Ha şey bu. Neydi? İyi akşamlar Umut Bey, iyi akşamlar Engin Bey.
<laughs> İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Çok uzun zaman oldu.
Evet. Görüşemiyoruz artık.
Aynen. Küstü mü sen? Hiç. Etrafa bak.
Eskiden gecelerde çok görüyorduk. Çok takip ettik.
Abi çok eskiden be ya. Çok eskiden.
Yaşlandık be.
Yaşlar.
Yaşlanmadık da.
Yaşlar.
Eskisi kadar gerçekten çıkmıyorsunuz artık.
Yok yok vallahi çıkmıyorum ya, evdeyim ya.
Neden bu kadar evcimen oldu Engin Öztürk? Doydun mu?
E doyduk be oğlum yani. Çok çıktık. Eskiden çok çıktık.
Nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz iyiyiz.
Doğum günüydü galiba yakın bir arkadaşınızın.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın doğum günüydü.
Hı hı.
Ona geldik. Ondan sonra işte evet. Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Nasıl gidiyor?
Ben sizi görmüyorum.
Ve gördünüz. Biz hala bekliyoruz.
<laughs> Siz hala bekliyorsunuz.
<laughs>
Bugün paylaştığınız mutfak paylaşımda çok konuşuldu aslında.
Ha?
O parmağınızda o market diyebilir miyiz? Nereden geliyor mutfakta bu bilgi?
Diyebiliriz.
<laughs>
<laughs> Çok seviyorum. Yani çok evdeyim oğlum yani. Devamlı evdeyim ve bir şeyler yapıyorum. Oh.
Peki. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ
İyi
Eyvallah, çok sağ
olun.
akşamlar.
olun.